Tüm dünya koronavirüs salgınıyla mücadele ederken Türkiye'deki mücadele yardım ve dayanışmayla taçlanıyor. Yurt dışında birçok ülkenin yardımına koşan Türkiye, Vefa Sosyal Destek Gruplarıyla da yine dünyaya örnek olacak iyiliklere imza atmaya devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri ve din görevlileri de bu dayanışmada ön saflarda.
Diyanet Vakfı gönüllüsüyüm.
Koronavirüs salgını ile verilen mücadelede gönüllere temas eden bir dayanışma gerçekleşiyor.
Aynı zamanda sabah erken saat, geç saatler fark etmeksizin.
Yaşanılan olağanüstü süreçte Vefa Sosyal Destek Grupları vatandaşın yardımına koşarken Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü ve din görevlileri de o yardım neferleri arasında ön plana çıkıyor.
İşte marketteki alışverişlerini yapıyoruz, ilaçlarını getiriyoruz evlerine, faturalarını yatırıyoruz. Taleplerin küçük olmasına, büyük olmasına bakmıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri yardım çalışmaları kapsamında Ankara'da evlerinde yalnız yaşayan altmış beş yaş üstü yaşlıların kapısını tek tek çalarak hem yardım ulaştırdılar hem de manevi destek sağladılar.
Ya şu dönemde, bu salgın hastalık döneminde en çok beklenti gelip hal hatır sormak, kapılarını yoklamamız, birilerinin gelip nasılsınız, iyi misiniz demeleri. En büyük beklenti o.
O iyilik neferleri bazen ilginç taleplerle de karşılaşabiliyor. Hakkari'de Vefa Sosyal Destek Grubu bünyesinde görev alan din görevlileri, sokağa çıkmalarına kısıtlama getirilen çiftçilerin tarlalarını sürerek ağaçlarını budadı.
Beğendin mi? Ona beğeniyorum. Çok güzel olmuştur. Allah razı olsun. Ben çalışmıyorum. Allah razı olsun. Hoca geliyor bize yardım ediyor.
Bursa'da sokağa çıkmaları kısıtlanan altmış beş yaş ve üstüyle kronik hastalığı olanların yanı sıra çeşitli nedenlerle evlerinden ayrılamayanların ihtiyaçları valilik ve kaymakamlıklar bünyesinde oluşturulan Vefa Sosyal Destek Gruplarınca karşılanmaya devam etti.
Birkaç eve daha gidelim. Teyze nasılsın?
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Gaziantep Islahiye'de de Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri yetmiş dokuz mahallede on dört ekip elli altı görevliyle gece gündüz yardım eli uzatıyor. Sokaklarda vatandaşların ihtiyacına koşan ekipler ekmekten ilaca kadar bütün alışverişi yapıyor.